İlk önce hiç istemiyordum dünyaya gitmesini. Ama şimdi orada kalmasını istiyorum.
Sırrını bir kişi daha bilirse asla insan olamayacaksın.
Böylesi onun için daha iyi olacak.
Evet ama...
Buraya geri dönerse aklı hep orada kalacak çünkü.
Zamanında yetişemeseydik bunlar arasında bir bez bebek olduğunu söyleyecekler neredeyse.
Ne yapsam acaba? Nana bunu istediğine göre Periler Konseyi'ne durumu iletmem gerek.
Biliyorum, biliyorum ama bana bir şey oldu çocuklar.
Ay umarım geri dönmesini kabul etmezler.
Kendimi tutamıyorum ya. Nasıl yani? Bilmiyorum. Ya çocuklardan biri kimsin sen dedi.
Ah, bu ekran da niye açık kalmış canım?
Birden konuşmaya başladım. Böyle kim ne sorarsa falan cevap
Of be, iyi ki kapattın, başım şişti ya.
Aman sen de. Uf.
Ne bu canım, çay bahçesi gibi televizyonun sesi hep sonuna kadar açık.
Ay sus, kapattık işte. Aa!
Bir sen olsan yine iyi, her gelen ekranın sesini açıyor canım.
Her gelen mi? Ben yokken buraya biri mi geldi?
Şoker'le Gorfo. Sen Nana'ya sihir yaparken pek eğlendiler.
Neler diyorsun?
Burada film izler gibi ellerinde patlamış mısırlar. Oh! Gel keyfim gel. Her yaptığınızı izlediler.
Demek Şoker ve Gorfo ha? Ah Nana'nın Hakan'ın düşüncelerini okuduğunu biliyorlar öyleyse.
Evet. Pek bir eğlendiler burada.
Şoker, Gorfo, neredesiniz? Çıkın ortaya.
Ay biraz sessizlik canım, başım şişti.
Ay yeter, sus artık. Aa.
Aa!
Ben Kulina. Beni buradan çıkar lütfen.
Çabuk bana Şoker'in nerede olduğunu söyle.
Bilmiyorum.
Bana yalan söyleme.
Gerçekten bilmiyorum. İnan bana Yüce Kulina.
Siz nasıl benden habersiz ekranımdan dünyada olup biteni izlersiniz ha?
Şoker beni zorladı.
Sus bakayım yalancı.
Ha?
Çabuk bana Şoker'in yaptıklarını anlat çabuk.
Ha? E.
Yoksa seni silerim ona göre.
Silmek mi? Bunu yapma Kulina. Zaten ayaklarımı daha önce silmişlerdi.
İyi ya, ben de şimdi kollarını sileceğim.
Olmaz Kulina. Walt Disney'le anlaşmam var.
Hmm.
Kollarımda olmazsa sanat hayatım başlamadan biter. Lütfen.
O halde konuş çabuk.
Şey, siz Nana'ya sihir yaptınız ya. Şoker de Simge'ye bir iksir hazırladı. Simge onu Hakan'a içirince ondan başkasını düşünemez hale gelecekti. Yani Nana da Hakan'ın düşüncelerini okuyunca yıkıldı tabii.
Tamam, şimdi her şeyi anladım. Hemen bir iksir hazırlamalıyım.
<laughs> e, nasıl ama? Şoker çok zeki değil mi?
Kapat çeneni Gorfo.
E, peki ama beni buradan çıkarmayacak mısın? Hatta elindeymişken ayakta çizsene bana Kulina.
Ah.
Olmuşken tam olayım bari.
Biraz orada kal da aklın başına gelsin şoker yalakası seni.
Ee, ee, ee. <laughs> Hadi Kulina, çıkar beni buradan artık. Nihayet seni buldum Şoker. Kulina her yerde seni arıyor.
Neden aradığını çok iyi biliyorum. Nana'nın insan olmaktan vazgeçtiğini ve bu hakkın bana verildiğini söyleyecek.
Aa! Aa!
<laughs> Şu Nana engeli ortadan kalktı.
Şey, o kadarını bilmem artık.
Yaşasın! Yaşasın! <laughs>
E, sen öyle san. Oo.
Beni arıyor musun Kulina? Önemli bir şey oldu herhalde.
Ah hem de nasıl.
Dur bakayım tahmin edeyim. Nana insan olmaktan vazgeçti, onun yerine bu hak bana verildi. Öyle değil mi? Evet. Zaten onun bu işi başaramayacağı ta en başından belliydi. Heh.
Yeter Şoker yeter. Yaptığın her şeyden haberim var. Hakan için hazırladığın o iksir de tam bir amatör işiydi.
Neden ama? İşe yaramıştı.
Bak hala konuşuyor.
Ben her şeyi sevgili arkadaşım Nana için yaptım. O pek mutlu değildi yani o yüzden.
Bana yalan söylemeye devam ediyorsun. Sen iyi bir ders hak ettin Şoker.
Kulina bunu yapma ama.
Ah şimdi seni çok eğleneceğim bir yere göndereceğim Şoker.
Bu haldeyken nasıl eğlenebilirim ki Kulina?
Bilemem.
Ha, Kulina yapma ama ya.